Merhaba arkadaşlar. Bu Öykü. Bu Asya. Sen?
Buğday.
Buğlem. Biz bugün balon patlatma oyunu oynayacağız. Balonu bizim evden kim yetenekliymiş patlatırken göreceğiz. Ayıcığın üzerine bir balon koyduk ve onu kalemle uzaktan patlatmaya çalışacağız. Hadi bakalım evin yeteneklisi kim mi? Evet, ilk kalemle atışı Buğlem yapacak. Hadi bakalım Buğlem, balona at kalemi, patlayacak mı? Hadi görelim.
Ay.
Patlamadı. Evet, sıra Asya'da. Sıra Asya'da. Evet, sıra Asya'da. Bakalım Asya patlatabilecek mi? Hadi görelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi at. Ana, patlatamadı.
Bir daha bir daha.
Tamam, sırayla sırayla. Evet, şimdi sıra Öykü'de. Bakalım Öykü patlatabilecek mi? Evet, sıra Buğlem'de. Hadi at bakalım Buğlem. Patlatamadın. Ver. Evet. Sıra Asya'da. Hadi bakalım Asya. Tamam, yanaş hadi. Git oradan patlat da gel. Evet, evimizin yeteneklisi Asya.
Dedi.
Evet, başka balon getirdik şimdi. Şimdi bunu kim patlatabilecek? Hadi bakalım. Ama sıra Buğlem'de. Buğlem al. O patlattı. Sıra sende. <laughs>
Şimdi ben.
Evet, bak. Ama siz Öykü'yü kızdırdınız. Öykü niye patlatmıyor? Hadi diğer balonu getirin.
Ben de battım.
Getir.
Onu ben battım.
Hayır. Ver, getir annem.
Öykü.
Getir ha. Balonu koyun oraya. Evet, sıra Öykü'de.
Ay ben patlattım.
Şimdi Öykü Tamam, sen patlattın ama.
Ben de patlattım. Ben patlattım.
Evet, sıra
Ben patlattım.
Öykü'de.
Ay ben öğretmen.
Tamam, hadi yardım et.
Patlattım.
Ana, başka balon var mı? Aha var, bir tane daha var.
Onu da.
Evet, onu da getirin.
Onu da ben patlattım.
Tamam, al pat. Hadi bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. 3 kız kardeşin eğlenceli vakitlerine siz de dahil olmak isterseniz, bizi takip ederseniz seviniriz.
Ben de.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Hadi.
Bye bye.